Evet, merhabalar. Şubat 2025 bayi pazarlıklı fiyatları toplamaya devam ediyoruz. Nissan Qashqai özellikle ciddi indirim olan modellerden bir tanesi. Yine Qashqai'ın fiyatını aldım. Bu sefer 1.3 motorlu en dolu Platinum Premium donanımın fiyatından size bahsedeceğim. Önce şöyle bir özelliklerine bakalım, boyutlarına bakalım. Nissan Qashqai'ın boyu neymiş? 4425 mm. Yani C segmenti SUV'ler artık daha uzun, 4,5 metrenin üzerine çıktı. Bu biraz daha ufak kalmış durumda. Makyajıyla beraber toparlansa da bir eski neslin biraz daha uzun versiyonları gibi dingil mesafesi de 2665 mm. Teknik özelliklerine bakalım. Motor tarafına bakalım. Neler sunuyormuş bize? 1.3 turbo benzinli 158 beygir güç, 12 voltlukta bir hafif hibrit sistem var burada. 4x2 versiyon aldığımız fiyat bu arada. Motor hacmi 1332 cc olduğu için 1.3 1.6 yani 1.6 litrelik bir otomobilin vergisini ödüyorsunuz. 158 beygir güç, 270 Nm torku da 1800 devirle 3750 devir aralığında verebiliyormuş Qashqai. Değerlerine bakalım. 0'dan 100 km'ye 9.2 saniyede çıkıyormuş. Son hızı da 199. Şimdi şu donanımın detaylarına şöyle bir bakayım ben de. Ekranda yapıştırayım size bu donanım detaylarını. Şimdi bakıyorum, 20 inç elmas kesim jantlar, adaptif led farlar, böyle upuzun bir listesi var. Açıkçası ekrana koyuyorum. Siz de detaylarını görebilirsiniz ki zaten Qashqai'ın en dolu modeli. Şimdi aldığım fiyatı şöyle alayım şurada. Evet, defteri aldık. Neymiş aldığımız fiyat? Nissan Qashqai Platinum Premium liste fiyatı 2 milyon 634 bin 900 lira. Şu anda Nissan'da belli ki işler aynı Volkswagen tarafında olduğu gibi. Bu arada Nissan'a değinmişken Honda Nissan'la ilgili bir birleşme ihtimali vardı. Nissan görüşmelerden çekilmiş. Öğrendiğimiz kadarıyla Honda markayı satın almak istemiş, tamamen bir yan marka olmasını istemiş ama Nissan tarafı bunu kabul etmeyince görüşmeler tıkanmış. Bu da Nissan'ın önümüzdeki günlerini zora sokacağı anlamına geliyor. Çünkü bir mali kriz vardı Nissan'da. Bakalım nasıl çözülecek, nasıl sonlanacak. Honda ile ortaklık ihtimali de böylelikle rafa kalkmış gibi gözüküyor. Fiyatımıza dönelim. Liste fiyatı 2 milyon 634 bin 900 lira olan Platinum Premium 1.3 versiyonu 2 milyon 125 bin liraya iniyor. Yani burada ne kadarlık bir indirim var? Şöyle söyleyeyim size, 509 bin lira seviyesinde bir indirim var. Çok ciddi bir indirim gözükse de aslında olması gereken fiyatlar normal fiyatmış gibi çekiliyor. Böyle indirimmiş gibi çekiliyor. Aynı sistemi Volkswagen'de de görüyoruz ama bu pazarlama politikasının bir şekilde işe yaradığını görüyoruz. Ürün bir şekilde bu fiyatlamayla, bu liste fiyatı indirimleriyle bayiye gittiğinizde insanlar herhalde cazip geliyor. Aslında C segment SUV dolu seviyesi zaten 2 milyon 125 bin lira seviyesinde olmalı diye düşünüyorum.
Sizin Qashqai ile ilgili aldığınız fiyatlar, farklı donanımlarla ilgili aldığınız fiyatlar varsa yorumlara bekliyorum. Ben bu ay bu ürün için aldım. Çünkü telefonda aldığım bir fiyattı. Özellikle bu fiyatı merak ettik, dolusunu. Çünkü farklı farklı versiyonların fiyatlarını aldık. Yine buradan şunu anlayabiliriz. Yani geçtiğimiz dönemlerde de aldığım fiyatlara bakarsak liste fiyatından bir 500 bin lira civarında düşmek lazım Nissan Qashqai modellerinde gerçek fiyatı bulmak için. Dediğim gibi sizin de donanım bazında aldığınız fiyatları ve bayi ismini de paylaşabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız herkes Nissan Qashqai güncel fiyatlaması ile ilgili bilgi sahibi olmuş olur. Tabii Şubat 2025 fiyatlaması bizim için önemli. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.